Bizim işler böyle arkadaşlar artık. Ucu bucağı yok tarlaların burada. Şöyle inelim. Şimdi yeşil olan kısma gidecekler. Koyunlar karşıda. Fazla kovalamadan, şey yapmadan, zaten alıştılar, korkmuyorlar traktörden. Aşağıya iniyorlar şimdi. Biz de gidelim yavaş yavaş. Çok rahatlık arkadaşlar. Böyle koyun gütmek. Tavsiye ederim valla. Uzak yerlere gidiyorsanız köyden falan yorulmuyorsunuz. Çok rahatlık. Koyunlar bu şekilde otlaya otlaya, başak falan yiye yiye gidiyor hayvanlarımız. Kuzularımız da burada artık. Dişi kuzularımızı da saldık. Bir hafta oldu neredeyse. Onlar da otlamaya alıştı. Hiç kovalamadan böyle yavaş yavaş otlasınlar. Karınlarını doyursunlar güzelce. Yerlerde ekim var arkadaşlar. O yüzden de yavaş yavaş gidiyorlar. Toplaya toplaya. 2 saat gidiyoruz. Ondan sonra eve. Sabahları da 2 saat çıkıyoruz. Yeterli. Zaten karınları doyuyor. Yem de var yerde. İşte önemli olan yem. Yem onları tutan şey zaten. Şimdi karşıda var bir tarlalar. Oraya bakalım. Şey yapacağım, olmadı oraya alıştıracağım. Şimdi mesela bakın burada yiyecek var. Diğerleri ileride otluyor. Bunlar geride kaldı burada. Burada demek bayağı bir ekim bir şey var herhalde. Topluyorlar.
Şimdi diğerleri gitti diye bunlar da gidecek. Koşuyorlar şimdi. Biri gidince hepsi gidecek şimdi. İşte sürünün yanına gidiyor hepsi. Bunlar da gidecek şimdi. Bu biraz boğazına düşkün herhalde. Geri kaldı. Geri kalma, geri kalanı kurt kapar. <laughs> Heh, koştu o da. Duydu beni. Yetişti süreye. Otlasınlar. Şimdi traktörü yakalım yine. Yavaş yavaş. Biz de gidelim. İkinci vitese atıp arkalarından yavaş yavaş biz de gidiyoruz arkadaşlar. Onlar nereye, biz oraya. Başı boş gibi gidiyorum onları. Uzaktan seyrediyorum. İstediğini otlasınlar. İsteyen ot otlasın. İsteyen ekin yesin, yem yesin. Yani artık kim ne isterse. Herkesin keyfi bilir. Yem var, huzur var. Japonlar iyi düşünmüş bu traktörü. Tabii biz de iyi düşündük onu kullanıp da koyun gütmeye. İyi oldu yani. Ucu bucağı yok tarlaların arkadaşlar. Bunların arkasında yürürsek taşa dolurum ben.
Ava gidiyoruz, işe gidiyoruz, koyunları gidiyoruz yani. Bir şey uydurmak lazımdı. Onu da bulduk. Söndürelim bakalım. Şimdi orada durdular. Ekin var herhalde yine yerde. Madem ki bir yere toplanıyorlar, demek ki başak var yerde, ekin. Yesinler hayvanlar. İhtiyaçları var. Sürü de bayağı büyüdü maşallah. Karşıdaki diğer köy arkadaşlar. Komşu köy. Bol bol otlasınlar. Bu sene bakalım. Kuzular nasıl olacak? Koç değişik. Gece yok. Ama bakalım ne çıkacak şimdi. Vakla marişkalar bakalım. Beklenti büyük. Genç koç 1,5 yaşında. İnşallah hayırlısıyla sağ sağlam, sağlıklı kuzular olur. Ne olursa olsun. Tek olsun, çift olsun, bizim olsun.
Hayvanların da bir bildiği var. Onlar da bildiği şeyi yiyor işte. Sevdiği şeyi yiyor böyle. Orada seçim bol. Sarı durduğuna bakmayın. Yeşil ot da var. Sarmaşık otu var. Yapraklı. Onu yiyorlar. O gözükmüyor pek pek. Şöyle bir gösterebilirsem. Ha, şu otu yiyorlar çok yapraklı. Ondan var burada. Onu çok seviyorlar işte. Yakınlaştırdım kamerayı görün diye. Yoksa sarı duruyor. Tarlanın içi full böyle. Böyle gütmek çok kolaylık. Rahatlık. Arkasında koşamayacağım, yetişemeyeceğim diye bir sıkıntı yok. Traktörün yakıtı da az zaten. 10 litre koyduğumda yani 10 litreyle bir iki hafta boyunca gidiyorum onları. Yakıt zaten 25 levaya geliyor. Aylık 50 levaya koyun gidiyorum arkadaşlar. Geliyor yani. İki tane 20 litre aldım mı iki şişe büyük 20 litre mazotla bütün ay çıkarıyor. 4x4 bu traktör. Ama ben sadece arka çekerlerle şey yapıyorum. 4x4 gerektiğinde açıyorum. Burada ayrı bir kolu var. O da çamurda şeyde lazım olduğunda yani. Şimdi gerek yok. O zaman yakıtı tabii bir tık büyütecek ama ne kadar da büyütse 18 beygir gücünde bir traktör bu küçük. O yüzden de bir de mesela sürekli çalıştırmıyorum. Çok uzaklaştıklarında benden o zaman biraz yetişiyorum. Gözetliyorum nereye gidiyorlar. Uzaktan izliyorum sadece. Hiç kovalamıyorum hayvanları, zorlamıyorum. Yavaş yavaş arkalarından gidiyoruz işte.
Buralarda yangın falan olursa, samanlar tutuşursa diye böyle geçiyorlar ki aşağıdan dağa falan inmesin yangın diye. O yüzden de böyle araları geçitte bırakıyorlar arkadaşlar ekin tarlalarında. Yangına karşı önlemli yani. Önlem amaçlı yapılıyor bu. Haydi canlar. Aslanlarım benim. Sürü yavaş yavaş büyülüyor arkadaşlar. Kimse bakmıyor kolay kolay hayvan artık. Herkes hazıra satın alıyor. Ne bakacağım, ne uğraşacağım diyor insanlar. İşte çoban yok, şey yok, koyun giden yok. O yüzden de satıyorlar. İşte ben satışlardan fark ediyorum ki yani hayvan gerçekten yok. Ben bu yıl kuzu satışını yetiştiremedim. Çoğu erkek olmasına rağmen sattım yani çok. Ama dediğim gibi öyle. Kurbanlık arayan var, şey yapan var, işte kuzu arayan var, kesmek için kendi şeyine. Ama böyle oluyor arkadaşlar. Maalesef. Şimdi gençlerle uğraşmak istemiyor kimse hayvanla falan. Üstü bulanmasın, kokmasın, bilmem ne olmasın diye. Bizimkisi merak, tutku. Bizdekisi ölene kadar bizimle beraber gider böyle. İşim var. Hayvana gerek yok mesela ama bu hastalık yani. Bende bir tutku bu. Çok büyük bir tutku.
Hoşuma gidiyor. Dağa çıkmak, tepeye çıkmak, ava gitmek, hayvanlarla temiz havaya çıkmak. Utanacak bir şey yok. Sonuçta para kazanıyorsunuz. Zevkinizi yapıyorsunuz mesela. Yani ticaret, bu da bir tür ticaret yani sonuçta. Tabii ben ona sadece ticaret gözüyle bakmıyorum. Ben selete ediyorum hep. Güzel koçlar bırakıp, güzel kuzular yetiştirip, güzel güzel yani mal çıkarıyoruz meydana güzel. Öyle söyleyeyim. Şuna bakın mesela, koç işte orada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hayvanlarım da güzel toparladı iyice kendini. Eşleşmeler bitti. Bazen kuzulardan, geçen seneki tokullardan gelen oluyor bazen. Şimdi görüyorum mesela. Sadece onlar kaldı herhalde eşleşen. Koç da tam bir efsane. Geceye yakışır bir oğlan bıraktı bize. Gecenin oğlu Deli Ormanlı. Onu babam yetiştirdi. Ona vermiştim küçükken. Geceyi satınca onu aldık. Gecenin veliahtı bize yani. Evde de bir tane yetiştiriyoruz. Onu başka yerden getirdik. Yine selete edilmiş bir hayvan. Ayrı bir sürüden getirdik. Vakla Marişka yine. Bildiğiniz gibi ben Vakla Marişka'dan şaşmam. Onlara sevgiyle bakıyoruz arkadaşlar. Şeyle yani. Heves. Dediğim gibi bir tutku. Herkesin nasıl sevdiği bir şey var. Araba seven var. Yani ne bileyim motor seven var. Hayvan seven var. Çeşitli çeşitli şeyler seven var. Bizim de gönlümüz bunlarda. Bizim gönlümüz bunlardan yana.
Traktörümüz de güzel. İyi de almış konu. 2 yıl oluyor, 3 yıl herhalde alalı. Tam hatırlamıyorum hangi senede aldık. Ama hiç aklıma gelip de yani yakıp böyle bir deneme yapmadım. Şimdi bu yıl tarlalar büyük şey olunca burada dedim bir deneyeyim bakalım dedim ya. Olur olmaz. Bir iki gün böyle biraz korktular ondan ama uzaktan uzağa gütmüştüm. Ama şimdi alıştılar traktöre. Artık onlara bir şey yapmıyor, etki yapmıyor yani traktör. Her zaman dediğim gibi onların karnı tok mu bizim de karnımız tok. Doyursunlar karnlarını hayvanlar. Güzelce. Şimdi gidelim bakalım. Neyse gitmeyelim. Yavaş yavaş otluyorlar. Rahatsız etmeyeyim bari. Aşağı iniyorlar şimdi.
Hepsi apayrı cinsten <laughs> tavuklar, köy tavuğu. Doğal yetişiyorlar. Burada bu alanda, boşluk alanda gezme şansları oluyor. Rengarenk, müthişler yani. Görünüm olarak çok güzel gerçekten. Keyifle seyrediyorum onları. Susayan suyunu içiyor. Şimdi tabii kış mevsimine girdiğimiz için burada ot falan kalmadı. Onlar bitirdi otları. Ama yine de vitaminler buluyorlar. Toprakta taş yemek ihtiyacı hissediyorlar. Topraktır. O yüzden burayı serbest bırakıyoruz. Onları salıyoruz. Akşamları kapısını kapatıyoruz. Ama gündüz bu şekilde dışarıda geziyorlar. İlk yazın otlar tekrar yeşerince nasiplenecek otlardan da vitaminlerini alacaklar. Tüylerinden temizlendi. Şimdi ütelenecek. Küçük tüyleri yakılacak. Bu şekilde kışlık hazırlık.
Nitelenecekler. Evet, horozlarımızı parçaladık. Bu şekilde iki tanesinden bu kadar etimiz çıktı. Bunlar şimdi yıkandı. Burada süzülecek. Ondan sonra paketlenip dolaba yerleştireceğiz, buzdolabına. Kışın ihtiyacımız olduğunda çıkarıp pişirmeye hazır bir şekilde yenilecek. Bu şekilde yapıyoruz her yıl. Doğal, taze, kendi köy tavuğumuzdan.
Etlerimizi elde ediyoruz. Beslediğimiz kesip dolaba yerleştirip biraz zahmetli oluyor ama tadı gerçekten her şeye değer. Normal marketten aldığımız hiçbir şeye benzemez. İki tanesi burada. Üç tane kesmiştik. Üçüncüsünü de hemen şimdi burada hazırlamış olduğumuz tenceremize koydum. Burada pişecekler. Bunlar da bizim <laughs> payımıza düşen diyelim. Bir tanesini de buraya koyduk. Bunu hemen pişireceğiz. Bir kısmını etini yine pişmiş dolaba ayıracağım. Bir kısmını da bizim için kullanacağız. Bu şekilde. Bizim için ayırdığımızdan hepsini tabii tüketmeyeceğiz. Pişmiş etimiz olsun diye. Etleri pişirdikten sonra da dolaba koyuyorsunuz. En az bir hafta içinde tüketmemiz gerekecek. Pişmiş hazırda olunca daha da güzel oluyor. Hazır oluyor yani, kullanıma hazır. Tekrar kaynamasını, pişmesini beklemeden tüketebiliyoruz. Bu şekilde. Bayağı et çıktı. Güzel bakımı var çünkü. O yüzden bu kadar etimiz çıktı. Ve yağları şu şekilde görebiliyorsunuz. Bayağı yağlılar. Daha iyi göstereyim. Bunu hiçbir marketten alamazsınız. Bu şekilde. Bunlar da pişecek.